Gel kan iki laf edelim. Maşallah keçiler neyse. Besilice.
Ben
Dedenden başla anlatmaya, dedenden. Deden kıymetli adamdı.
dedem, dedem Ahmet.
Isındı. E.
Ben de Ahmet'in oğlunun oğluyum. Yani e, Ahmet Hüseyin'in oğlu lakap olarak tanındığımızdan.
Arım Hüseyin'in oğlu. Evet.
İsim olarak Peyleciler.
Şö şöyle kap, şöyle gel kan. Kaç keçi var bu?
Bu arada dört yüz elli civarında mal var.
Mal var.
Hı hı.
Ee, başka var mı keçi koçu oyna oğlak?
Oğlak da var.
E.
Erkek kurbanlık çeviş de var. Hepsi var.
E var.
Hı.
İrat masrafı görüyor mu?
Ne?
İrat masrafı görüyor mu? Seyitliğine değiyor mu?
Değmem canım. Bu yani insanlarla uğraşmaktan daha iyi. Sabahleyin dese kendi gelir akşama.
<laughs> Ya insanlar uğraşmaktan iyi mi?
Bu insanlarla uğraşmaktan, yani insanlar tanıdıkça bunu daha fazla seversin.
Valla o derece.
Tabii canım.
Ee,
Kafan sakin olur.
doğayla iç içe.
Neyse.
Kaç çoban var köyde?
Köyde ya büyük çoban az kaldı. Bölükçü çok.
He, ufak çok ufak. üç beş tane.
Ufak yani üç beş koyun olan bu.
Eskiden e, köyde elli altmış tane çoban olurdu. Her evde her evin sürüsü olurdu.
Hı.
Şimdi kaldınız teke düştünüz.
E, teke düştük. Yeni nesil bitti.
E.
Yani eski nesillerden olan Ahmetoğlu, Çotoğlu, Cevizci, Mevizci bunlar da var şu an var.
E. üç beş kişi de var.
Ha, üç beş. Yani bunlar da gitti mi yeni nesiller insan kalmadı.
Şimdi geçiye dur desen durar mı la?
Durmaz bu.
Neden?
Önünde çoban yok, serbest.
Öyle mi?
Evet, koku olmadığı için.
He.
Deh dedim bir de.
Koku nesi oluyor?
Yani şimdi e, belli bir çobanın üstüne mal gitmez.
He.
Önünde kapamak olur. Yani kendi sınırını bilir. Bunu şu an önünde geçi olmadığı için sınırı yok bunun. Gidiyor serbest.
Ha şöyle sürü başka birinin yaylağında girme mi diyorsun?
Evet. Girmez. Başka birinin yaylağına girmez.
O kadar akıllı. Haram helalı bilir yani.
Evet, tabii ki. Tabii canım kendi mıntıkasını sınırını bilir. Bu arada kalacak.
Bilir.
Önünde bir şey olmaz. Kendi koşanını bulur bu.
Kendi bulur.
Yurdunu bulur yani yatağını.
Ee, e, döner gelir.
Döner gelir. Bunun önünde sahibi ne olur?
Ama
Buğday olur. Bu, bu nohut falan.
zarar ziyan.
Ha, onu engelleriz biz.
He. Zaten eken diken de kalmamış.
Kalmadı. Bak o bütün bomboş. Hiç eken diken yok.
Eken diken yok.
Yok.
Adam ektiğini kaldıramaz zaten.
Tabii canım mazot olmuş bilmem buğday olmuş, gübre olmuş her şey. Ya satın almaya razı oluyor.
Yaz kış yayla mısınız, seyirde gidiyorsunuz?
Sahile Mendos'a gidiyoruz.
Yamaca sürelim geçileri.
Aha! Aha!
Şimdi git derken ne diyorsun?
Yetti yakına arkasını toplan. <laughs> Vay!
Ne diyorsun ne diyorsun?
Vay! Diyor ya da fıskıyor.
Fıskırkan.
Ya vakti gelince kendi gider bakacak.
Dur derke,
Hey! Hey! Hey deyiz.
dön derke,
Hey!
de, anlarlar mı?
Allah yok. <laughs>
<laughs> Anlar. İnsanlardan daha mı iyi?
Evet, tabii canım.
İnsanın duruş bilmez mi?
Ya insan konuşa konuşa anlaşır derler de bazıları ondan da anlama. Yani her kişiye mahsus değil bu tabii canım.
Genelde kurbanlık mı satıyorsunuz yoksa
Ya bu anaç keçi, sütlü keçi safi.
heh,
Bunun içine çevirmiş yok. Bunda safi peynir yapılıyor.
peynir yapıyorsunuz?
Süt, süt elde, sütünden peynir yapılıyor.
Çiftleşme ne zaman?
Çiftleşme Eylül yirmisiydi.
El, el yirmisi gibi.
He, Eylül ayı haftasının ondan yani.
E, doğum ne kadar? Kaç ay sürüyor hamileliği?
Beş ay sonra kuzluyordu yani on gün önce getiriyor. Ee, bir de şöyle oluyor yani. Hafta içinde yürüyor. Tutmayan falan olursa sonra yani tekrar yürüme oluyor.
Hı.
Ondan sonra on gün on beş gün. Yani yaylaya gelince de tek tek olur.
Olur yani.
He, olur yani.
Yayla hangi ayda geliyorsunuz?
Bu derles çıktıktan sonra Mayıs'ın haftasında.
Mayıs haftasına geliyorsunuz.
Evet, evet.
Dönüş, seyle dönüş.
Ee, Ekim'in sonuna doğru Kasım gelik.
Sen tabii doğada be, yem atı yem veriyorsunuz mu?
Yok buna safi kurbanlık mı yem veriliyor. Ha, bir de doğum yapacağı zaman onu da yani ağıldan salmıyoruz.
Kurbanlığa veriliyor. O zaman gezenen hayvanın maliyeti daha ucuz değil mi?
Kuzlayanı.
Yem, adam hep yem yedirse batar değil mi?
Tabi tabi katlan. E, tabi canım şu anlarda maliyet yükseldi. Bu yıla kalınca yükseldi yani.
He.
Geçen yılın hemen hemen üç katını bulup gider.
Üç katını buldu.
Ha, üç...
Siz çocuk ailecek bu işi yapıyorsunuz.
Evet evet aynı.
Ee, çocuk var mı?
Vay iki tane bir kızım bir o ikisi de okuyor.
Okuyor mu? Bunlar yapacak mı bu işi? İştahlı mı?
Yok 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 gelme. Geldin bile kızım hadi gidelim desem gey gey kaçıyor gelme.
Yani e, siz yaşlanırsanız, e, Allah gecinden verirse ölürseniz ede yok.
Ya şey yok, heves yok. Ha. Devam et. Ha, devam ettirecek insan yok. Yok.
Şu koca Karaçufa'da geçi kalmayacak.
Ha. Kalmayacak desen olacak.
Değerli seyirciler, e,
Ya deveyi unutturmuşlar, bunu da unutturlar yani zannedersem on sene on beş sene sonra.
şimdi burası Karaçufa, geçi çobanı, kara geçili zaten. Geçiyi kırkarsın, tengerekte eğirirsin, halaşta bükersin, ıslarda dokursun, adına Karaçuflu dersin.
Hı.
Adı bile geçiden, geçinin kılından yapılan çuldan gelen köyde çoban kalmayacak böyle giderse.
E tabii aynen.
Millet ne yiyecek?
Ne yiyecek? Ya bulduğunda satısından yiyecek değil mi?
Ot yesin diye.
E, ot yiyecek kimi? Gün dönümden sonra eğecene dönüşüyor bu. Şu anlık göklük olduğu için hepsini yiyor.
He. Yiyor.
Geveninden tut.
Gün dönümü ne oluyor?
Gün dönümü Haziran'ın yirmi dördünden sonra Haziran'ın yirmi ikisine kadar yani e, günün en uzun günü oluyor. Yani gecenin en kısa, günümüzün en uzun olduğu zaman.
He. Evet.
Yani ondan sonra ot koymaya dönüşüyor.
He.
Malda da süt verimi azalmaya başlar. Yani koyot yediği zaman.
Evet. Bu iş doğayla alakalı değil mi?
Evet evet doğayla alakalı.
En iyi peynir bahar otuyla mı olur, güz otuyla mı olur?
Şu anki bastırma yapılacaksa e, şu an içini tavsiye ederim.
He.
Çiçekten biçekten hepsini alıyor. Şu anki taze ottan.
Hmm.
E, eğer turşuluk yapılacaksa salamı, o da e, Yani Haziran, şey Temmuz'un onundan sonra tavsiye eder.
He.
Temmuz bin.
Seni iyi, sen lafa tuttuk.
He?
<laughs> Zarara ziyana girer geçi.
Yok
He?
Ben biliyorum malın ne şekil geçeceğini.
Bilir mi?
Tabii canım, ne şekil geçeceğini.
Uzaktan bilir mi lan?
Tabii bilmem canım.
Bu kadar dört yüzün üzerinde geçin var.
He?
Biri kaybolsa bilir mi?
Ya şimdi malların belli bize göre kendi ismi var. Ee, mesela ala geçi, gök geçi falan. Hani illaki belli de sağından solundan yeye solu, bunu bunu olur. Dışına çıkan olur illaki belli de.
Peki son yıllarda canavar, kurt, e, geçi yiyor diyorlar.
Çok. Çok.
Canavar salıyor, devlet canavar salıyor diyorlar.
Evet. Evet çok.
Doğru mu bu?
Evet çok yani.
E, canavar salınıyor öyle mi dağlara?
Evet yani bu köpek gibi, şu köpek gibi mesela gitme yani.
Heh.
Kenarından gören bacak alıp bakıyor. Yani insandan da korkma yani.
Korkmuyor.
Korkmuyor. O şekilde. Evcil olduğu için.
Peki canavar, canavarı vursanız suç mu?
Yani yasa kanunlarına göre suç.
Suç. Ama canavar sizin geçiyi yerse devlet sizin geçiyi karşılıyor mu?
O öyle bir şey yok.
Ülkede hayvancılık gittikçe azalıyor. Köyde yüzlerce çoban varken şimdi teke düşmüş. Köyün nüfusu on kat artmış. Hayvancılık on kat düşmüş. E, yüzlerce ot, kekik otu, kimya otu, oğul otu, çalı, çırpı yiyen geçinin eti, sütü, peyniri kıymetlidir. Anne sütüne en yakındır. E, ülkenin son çobanları bunlar. Gidiş koca ediş, dönüş olur mu bilmem.
Yayla yollarında kaldım yalnız.